Aleykümselam. Kanka senin gerçek ismin ne? Kanka gerçek ismin ne senin? İsimsiz adın ne sen? Adın adın. Gerçek adın ne? Söyle de ben söyleyeyim ben sana. Ben sana söyleyeyim yani. Mesela Kerem. Kerem ne yapıyor? Ne diyor? Öyle söyleyeyim diyor. Bekle geliyorum ben. Geldim. Oğlum gerçek ismini ne ona göre söyleyeceğim diyor. Neyse hadi araba kaçıncı sırada?
Arabanın kaçıncı sırada alıyorum? Ne yapmışımdır da gelmiyordur ya. Şunu da telefon olsa ne güzel olacaktı. Tamam, araba nerede? E bana e, M beş ekledim. M beş hediye ekledim. M beş nerede? Kaçıncı sırada? Unutuyorum ben. Ben arabayı pek bilmiyorum ya. Pek arabayı bilmiyorum da ben. Lan oğlum bunlar kim satışta? Ha, çıkmış. otuz beş. La şimdi veririm ben, fark etmiyor. Bu mu? E, bu mu? Bu mu? Söyle. Bir mi iki mi? Bir. E, bu bir, bu iki. Bir mi iki mi? Söyle. Tamam, bir mi iki mi onu söyle. Biri, birincisini mi vereyim, ikincisini mi vereyim? Oyuna girecek kadar internetin var mı? Hani internet çekiyor mu oyuna girecek kadar? Bu benim sesime ne oldu ya? Geçen ben şu arabadan istemiştim. Tamam dur. Kanka bu arada sen I D'ni ver bakayım. Geçen I D'ni verdim sana ki sen e, bir şey demiyorsun. O da yoksun orada falan bir şeyler deyip duruyorsun. Ben seni eklemedim ki. I D verdim. Yok bir şeyler deyip duruyorsun. Ay, şöyle telefon tercihim. Brr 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 brr. Dinga dinga fare tane dinga mesida. Dinga dinga din. Nakala dinga din. Dinga dinga fare tane dinga dinga. Dinga dinga din.
Sesim geliyor mu? Hı. Herhalde bağlantı sesi. Telefonları bırakacağım artık ya. Ben bilgisayardan oynayacağım artık. Ne kızlarım ben. Lan bu arabayı kim yaptı? Bu arabaya ne oldu lan? Oğlum harbi silinmiş. Burada araba vardı. He. Efendim. La burada araba vardı. Araba gitmiş, Allah kahretsin. Lan arabam nerede benim? Çizimli arabam yok oldu. Allah kahretsin. Kanka bir şey söyleyeceğim. Şu var ya. Bu ayarı istediğin gibi yap. Bu her araca oluyor. Her araç için geçerli bu. Bak. Burayı istediğin gibi oynayabilirsin. Ben sona çektim. Hatta sana nasıl oldu? Her araba oluyor. Her araba aynı şey oluyor. Yani çok çirkin giderse buradan istediğin şeyi yap. Mesela bir, mesela burada e, ikilerde drift ayarı, drift ayarı yapıyor. Ben drift, drift ayarı bulmuştum. Drift ayarını şuna çektim. Böyle şey oldu da sen niye konuşuyorsun? Ha efendim ya. Oğlum kamera açılmıyor ya. Görüşürüz. <laughs> Burada ne söylüyorsun? Hadi bay bay. Hadi kendine iyi bak. Bir şey söyleyeceğim. Ee, sen nerelisin? Lan. Ya günlük ödül var mı lan? Ya ben ne yapayım, günlük ödül alacağım.
Çıktı mı lan? Lan niye çıkıyor öyle? Aman bana ne, bana ne? Lan, lan buraya ne olmuş böyle? Hop tövbe estağfurullah. Oraya ne olmuş öyle? Oğlum benim baktığım tarafa ne olmuş? Kameranın izi şu. Kameranın izi buraya gelmiş. Tövbe estağfurullah. Lan oğlum gitmiyor kameranın izi. Dedim dedim. Lan oradaki kamera şeyi burada. Oğlum orada şey var. Ananı. Ananı. Açıl. Oğlum ne oluyor? Lan ne oluyor?
İçim mersi mersi mika merke benedikle marka mersi mika mika marka bedenini Marco famida bizim Marco famida Niye çekmiyorsun? Lan oğlum oğlum ne oluyor YouTube'a bir şey oldu. Madonna. Toyota mı? Yuh. Lan böyle bir araba mı olur? Lan bir bildiğin Mazda oldu lan. Toyota değil Mazda oldu. Ha, tabii Toyota oldu. Toyota'nın başı olmuş. Aa, o ne? Ha. Ne Toyota'sı? Lan Mazda taraf.